ilahi, hamdini sözüme ser tac ettik, zikrini kalbime mirac ettik, kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik, hidayetine sığındık, lütfuna geldik, kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet, neşeni duyur, hakikati öğret.'' Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, Yaret bize hep erdirdiklerini. Sevdin Habibini, kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın. Hatemi enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram her türlü ihtiram ona, onun alü ashabu etbana, ya Rab.